Bu kutulu olan annemin pijaması gerçekten. Bir... Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizler için arkadaşlar İzmir'den yaptığım tüm alışverişi göstereceğim. Çünkü size video çekiyordum fakat biraz bölük pörçük olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bayağı poşet poşet kutu kutu alışveriş görüyorsunuz. Bunların hepsini size, size bu videoda göstereceğim. Bu arada arkadaşlar Fimo alışverişi de yaptım. Çünkü sizlere Instagram hesabım Tuana Zeybek Official üzerinden Fimo, Fimo kolye ve Fimo bileklik satışı yapacağım. Instagram hesabımda takibe alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bir an önce başlayalım. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Sizler için kalktım sabahtan şu an videoyu çekiyorum. Biraz uykuluyum, kusura bakmayın. Şimdi başlayalım. Bu arada bize soruyorsunuz hep yeni ev ne oldu vesaire. Arkadaşlar babamın şu an işleri çok yoğun. Birden çok işi olduğu için şu an inşaat işine vakit ayırması biraz daha zor oluyor. O yüzden hani ağır ağır devam ediyor ama şu anda devam ediyor. Bu yaz geçebilir miyiz bilmiyorum ama seneye yaz Allah'ın izniyle geçeriz arkadaşlar. İsterseniz alışverişimize artık oyalanmadan başlayalım. Şimdi ilk öncelikle bu arada bu alışverişin içinde kıyafet, ev alışverişi, ayakkabı, takı her şey var arkadaşlar. Her şey, kitap bile var yani bu alışverişimizin içinde. Şimdi başlayalım. İlk öncelikle şöyle bardak almışız. Böyle çam ağaçlı bardaklar. Böyle altın şeyli var falan. Bu bardak şeklini ben şahsen kullanmayı seviyorum. Bence güzel. Ve bu desen de güzel. Sonra buna uyumlu olarak, çünkü her şeyimiz uyumlu. Şöyle bir çaydanlık seti. Ben şöyle açayım size göstermek için. Şöyle. Bunun bardakları da tabakları da şöyle. Ama bunları kırmadan kapatayım. Bu arada ev alışverişini daha çok annem ve babam hani yaptığı için hani fiyatları hakkında pek bir bilgim yok açıkçası. Sonra arkadaşlar demişiz ki hani bunun çaydanlığın bardaklı seti var, bunun niye olmasın? Değil mi? Şöyle şey almışız. Bunlar bu arada Love marka sanırım. Öyle yazıyor <laughs> çünkü üstünde. Neyse sonra geçelim. Bunu ben bunu ben çok beğendim arkadaşlar. Şunu açıp size göstereceğim. Şöyle mermer desenli gibi. Böyle minik kaseler. Neden bu kadar beğendim bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti bunlar. Bakın şöyle. Böyle çok acayip tatlar. Bu belki reçellik vesaire olabilir. Belki buna Fimo boncuklarımı da koyabilirim. Ama onlar için ben şey almayı düşünüyorum. Çünkü bunlardan altılı böyle bir set bu arkadaşlar. Bunlara gerçekten dediğim gibi bayıldım. Şimdi sıradakine geçelim arkadaşlar. Ay bu ne ki?
Arkadaşlar bu da yine çaydanlık. Yani artık çaydanlığa doyacağız falan herhalde. Bu ne? Çay bardağı yine. Böyle bir şey. Sonra bunlar ne? Böyle bir bir şey, fırça. Bir de böyle bir küllük. Arkadaşlar ben bunların çoğunu bilmiyorum. Sonra ev alışverişinden devam edelim, tamam mı? Şöyle böyle kaseler böyle. Dört tane kase. Sonra şöyle çok tatlı bir bıçak. Sonra arkadaşlar bu sanırım salata kasesi. Şöyle iki tane salata kasesi var. Bunların hepsi yemek için büyük ihtimalle ya çünkü. Burada var. Buradaki hepsi. Sonra şöyle bir tahta, işte kesme tahtası bu herhalde. Şöyle bir tahta arkadaşlar. Allah. Ağırmış bu arada. Ve bunlar da benim, bunlara da bayıldım gerçekten arkadaşlar. Şöyle şeyler, organizer gibi, mutfak organizerleri böyle. Böyle bir sürü farklı boyuttan, farklı enlerden, boylardan var içinde. Bu da böyle. Saklama kabıymış. beş tane. Sonra arkadaşlar gelelim şu bıçaklara. Şu bıçaklar da çok iyi. Bunlardan böyle var bayağı arkadaşlar. Neden bu kadar çok ben de bilmiyorum. Bayağı var. Ah, ah. Aa, bacağımı kesiyordu. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Büyük. Şöyle bir şey var. Bronz, bronz, altın var. Sonra bir tane daha altın var. İki altın, iki küçük bronz, bir tane büyük altın var. Stüdyona böyle bir şey. Bu da domates salatalık falan herhalde. Sonra buzluk var. Bu da böyle fidget gibi. <laughs> Fidget gibi bir buzluk. Sonra bu ne? Hakkında bilmediğim şeyler. Babam almıştır kesin. Genelde böyle antik kuntik şeyleri eve babam alıyor. Buzluk yine. Sonra annem bu arada beyaz böyle alaçatı renklerine falan bayıldığı için böyle ev var. Aa, <laughs> ev var üç tane. Bunu da büyük ihtimalle e, bahçenin duvarına falan asmak içindir. Bakın şöyle üç tane böyle tatlış renk falan var.
Sonra arkadaşlar son olarak tepsi var. Ev alışverişi için son olarak tepsi var arkadaşlar. Şöyle bir tepsi var. Büyük, bu büyük tepsi. Şöyle bir tepsi var. Orta boy tepsi. Bir de arkadaşlar şöyle bir tepsi var. Bu da e, küçük boy tepsi. Yine tepsilere doymuşuz. Sonra arkadaşlar gelelim ayakkabılara. Ayakkabı ben almadım. Annemler aldı. Bu annemin terliği. Böyle bir terlik. Bu arada acayip rahat. Denedim çünkü annemle ayak, ayağımız aynı numara. Sonra babam tabii ki de her zaman gibi ayakkabı serisine, ayakkabı koleksiyonuna bir ayakkabı ekledi. Böyle bir ayakkabı. Ben beğenmedim açıkçası. Siz beğendiniz mi? Babam her İzmir'e gidişimizde ayakkabı alıyor. Ne lüzumu var bilmiyorum ama bozuldu diyor benim ayakkabım diyor. Çok da sanmıyorum bozulduğunu falan. Ve artık yavaş yavaş benim alışverişlerime geleceğiz. Bu neymiş? Ha durun, ilk önce benim alışverişlerimi göstermek istiyorum ben sizlere arkadaşlar. Bu arada L C'den babama pantolonla şey almıştık, tişört almıştık fakat onu giymiş gitmiş. O yüzden arkadaşlar o şu an orada yok. Durun bunun şeyini kapatayım. Şimdi ilk öncelikle L C'den bir tane siyah kot şort aldım. Ben bu yaz bir siyah kot şort istiyordum ve hani bulamıyordum. Aslında siyah kot şort her yerde bulunabilir ama böyle, e, böyle bir Allah ya arkadaşlar gösteremiyorum. Şöyle bakın, bir siyah şort buldum sonunda. Ve arkadaşlar bana nedense her şeyin beli büyük geliyor. Mesela bu şu an yirmi dört. yirmi dört beden. Fakat bunun da beli büyük geldi. Yani. O yüzden artık dedim ki bir kemer almanın vakti geldi. Şöyle bir kemer aldım. Bu kemer de büyük geldi. X S'ti bu kemer. Bu da büyük geldi. O yüzden oradaki abla, kasiyerdeki abla buna delik açtı. <laughs> Her şeyin beli büyük geliyor. Hala daha hatta biraz bol geliyor bu arada. Yani öyle bir şey var arkadaşlar. Ben de anlamadım açıkçası. Sonra gelelim Adax alışverişime. Adax'ta indirim vardı. Oraya bakabilirsiniz. Bayağı her şey, yani bayağı çok şey ucuzdu. Bu arada oversize tişörtlerim falan çok güzel yani Adax'ta. Şöyle bir şey aldım. Ee, bu neydi? Ha, şurada hatta şey yazıyor. Cherry Baby. Böyle. Ve e, short. Böyle kadife short. Bunu da S aldım. Bunun e, biraz daha bol durması için M'sini alacaktım. İyi ki almamışım ki bunun da beli biraz <laughs> büyük geliyor. Yani Cidden ben de şaşırdım. Sonra arkadaşlar şöyle bir mavi tişört aldım. Basic tişört. Ee, bunun da üstünde böyle bir kelebek var. Kolları da bu şekilde mavi falan. Yakası da böyle mavi. Benim gayet hoşuma gitti. Ben bayağı beğendim. Her şeyle giyilebilecek bir şey. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Bunu M almışım. Allah Allah rızası için bir şey de M olmuş. Şöyle bu da kayık yaka bir bluz. Böyle crop gibi ama crop değil, bu açılıyor. Ve gelelim Adax'tan favori parçalarımdan birine. Hatta favori parçam. Bunu da M almışım arkadaşlar. Çünkü oversize duruyor bu bayağı böyle. Bunun kolları dirseğime geliyor. Ve bayağı oversize ve bayağı güzel bir parça arkadaşlar. Buna da bayıldım. Sonra gelelim buna. Böyle Alaçatı mağazası gibi bir yer vardı. Annem de uzun zamandır renkli bir elbise istiyordu yaz için. Biz de babamla ona jest yaptık ve böyle bir elbise aldık, sürpriz. Ya biliyor şu an tabii ki, ona sonra söyledik de. O da bayağı beğendi yani. Şöyle bir elbise işte arkadaşlar. Böyle güzel bir şey. Sürpriz yani, sürpriz. Sonra burada pijama var. Bu kutulu olan annemin pijaması gerçekten. Bir Eflin <laughs> Eflin de gülüyor şu an kamera arkasında arkadaşlar. Bu da benim pijamam. Böyle gri bir pijama. Böyle uzun, bayağı uzun, bayağı uzun. Bunun belki boyunu kestiririm çünkü boyuma olmayabilir. Ve son olarak arkadaşlar İzmir alışverişimden aldığım şey karantina serimin devamı. Karantina serisi de artık tamamlandı. Bir dakika durun, şunu şimdi şeyine göre dizeyim. Göstereceğim. Hı. iki, üç, dört, beş. dört ile beşi bu arada Trendyol'dan sipariş ettim ama o da yeni geldiği için onu da göstermek istedim. Bakın şöyle. Birincisi zaten bitmişti. Böyle aşırı güzel. Bu arada arkadaşlar ben asıl parçayı unuttum. Odam için bu şekilde bir çerçevelik aldım kalp şeklinde. Bunu babamla sprey boyayla böyle rose gold tarzı bir şeye boyamayı düşünüyoruz. Ve biliyorsunuz ki benim odamın e, arkadaşlar balkon da var. Oda turuna bakabilirsiniz zaten. İnşaat halinde size çekmiştik böyle bir ev turu. Arkadaşlar bunu boyayıp çok güzel şekilde dizayn edeceğiz. Bunu da yine kanalımda evimiz olunca göreceksiniz. Yani arkadaşlar genel olarak İzmir alışverişim böyleydi. Büyük bir alışverişti, evet. Yani <laughs> videom da buraya kadardı. Dediğim gibi kolye ve bileklik satışlarım için Instagram hesabım Tuana Zeybek Official'a bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.